Evet arkadaşlar, bir iki üç. Şimdi arkadaşlar dondurmayı görüyorsunuz. Bak bu dünya kadar da arkadaşlar bitirdim. Şimdi diyorsun ki Ersin Usta yapma diyorsunuz. Yanlış arkadaşlar. Şimdi bakın görüyorsunuz, bakın vuruyorum. Evet arkadaşlar. Dondurma e, ne oluyor? E, sert görüyorsunuz, bakın dibi sert. Bunu biraz beklettiğinizde yumuşuyor. Ve yumuşadıktan sonra yiyorsunuz bunu arkadaşlar. Kenardan ala ala, bakın kenardan ala ala. Bu e, biraz daha da yumuşayabiliyor. Yumuşadığı zaman böyle küt diye ortadan gider. Bakın mesela gidiyor mu? Bunlar biraz sert. Şimdi biraz daha son, donduktan sonra ondan sonra bunu parçalayıp parçalayıp yiyeceksiniz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani dediğim gerçek demek ki. Yani size e, numara yapmadım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar anladınız bilmiyorum. Şimdi dondurma yapmak bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi bunlar e, motorlarla yapılıyor. Şimdi motorlar e, biliyorsunuz nerede satılıyor? N on birde satılıyor. Trendyol'da satılıyor arkadaşlar. Bunlar motorlar, yani bu dondurma yapma malzemesinin motorları. Profesyonel ustalar oradan alacaklar arkadaşlar. Profesyonelce dondurma yapan ustalar. Ve onlar e, daha iyi dondurma çıkarmasını sağlıyor. Yani istediğiniz gibi ama şimdi mesela aslında kullanılan malzeme süt arkadaşlar. Yani sütü kullanıyorlar. Bildiğiniz sütü. Bakkaldan alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Hemen sütü boş alıyorsunuz arkadaşlar. Ve size dondurma oluyor arkadaşlar. Şeker koyuyorsunuz içine. İsterseniz çikolata koyuyorsunuz içine, kakao koyuyorsunuz. Kakaoyu direkt döktüğünüz zaman dondurma olur arkadaşlar. Yani kakaolu dondurma olur. Muzu koyduğunuz zaman muzlu dondurma olur. Ondan sonra kiviyi koyduğunuz zaman kivi, kivi suyu koyduğunuz zaman kivi dondurması olur. Ondan sonra Coca-Cola koyduğunuz zaman Coca-Cola dondurması olur. Fanta koyduğunuz zaman Fanta dondurması olur. Toz içecek mesela arkadaşlar şunun gibi toz içecekler koyduğunuz zaman toz içecek dondurması olur arkadaşlar. Yani vişne, vişne reçeli koyarsanız vişne dondurması olur arkadaşlar. Yani istediğin şeyi yaparsınız. Garnitür dondurması bile yaparsınız. Yani robotu çektikten sonra soğutursunuz. İçine su koyarsınız ve garnitür dondurması olur arkadaşlar. Şeker hastası için. Ondan sonra e, kavurma dondurması olur arkadaşlar. Kavurmayı çektiğiniz zaman, paramparça ettiğiniz zaman robotta kavurma dondurması olur. Yani şeker hastaları için. Sarımsakla limonu karıştırdığınız zaman e, sarımsak limon dondurması olur. Yani şeker hastası için arkadaşlar. Ve onun ayarlarını siz yapacaksınız. Az bir şey şeker katın yani, sana söyleyeyim şeker hastaları. Çok az bir şeker katın. Çünkü şekere ihtiyacınız var, unutmayın. Çok az şeker katmak kaydıyla ama çok az.
Yani örneğin ne kadar katacaksınız? Bir buçuk kiloluk dondurmaya bir kaşık şeker atacaksınız arkadaşlar. Çay kaşığı kadar. Vücudunuzu şekerden uzak tutmayın. Çünkü şeker de ihtiyaç malzemesi arkadaşlar. Onu belirteyim. Ee, o bir kaşık şeker size herhangi bir şey yapmaz arkadaşlar. Ama tuza katmasanız iyi olur. Tuza sakın katmayın. Çünkü tuz, tuzlu bir şeye şeker kattığınız zaman başınız belaya girer. Onu belirteyim. Mideniz ağrımaya başlar. Yani tuzla şeker bir ara pek gelmesi iyi değildir. Yani yerken de. Onu özellikle uyarayım. Mideniz sağlamsa götürürsünüz. Ama mideniz sağlam değilse ciddi bir zarar verir. Mideniz ağrımaya başlar. Evet arkadaşlar, anla, anladığınız gibi. Yani koladan da dondurma oluyormuş arkadaşlar. Koladan. Çok sağ olun arkadaşlar. Birçok şeyden dondurma yapabilirsiniz arkadaşlar. Yiyeceklerden de dahil. Allah'a emanet olun.